Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu anlamlı günde külliyedeki bir programda konuştu. Kadına yönelik şiddet insanlığa ihanettir sözünü tekrarladı. Mücadelenin süreceğini özellikle altını çizdi. CHP'nin İstanbul Sözleşmesi üzerine başlattığı tartışmalara ise sözleşme değil kanunlar yaşatır cümlesiyle bir karşılık verdi. Muhalefeti kadına şiddetle mücadelede samimiyetsiz olmakla da eleştirdi.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Kadına yönelik şiddet insanlığa ihanettir. Kabul edilemez bir vandallıktır.
Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü kapsamında verdi mesajlarını. Cumhurbaşkanı Erdoğan net konuştu.
Böyle bir yola tevessül eden, fiziki ya da psikolojik şiddet uygulayan herkes hak ettiği cezayı mutlaka çekmelidir. Bunu temin etmek de devletin asli görevidir.
Mesajlarına Gazze'de yaşanan soykırımla başladı. Filistinli kadınlara seslendi.
Sizin arşa yükselen feryatlarınıza kulaklarını tıkasa da söz konusu sapkın akımlar olunca ortalığı ayağa kaldıranlar üç maymunu oynasa da biz sizi asla unutmayacağız. Sizi yalnız ve çaresiz bırakmayacağız.
CHP'nin İstanbul Sözleşmesi yaşatır sloganıyla başlattığı tartışmaları unutmadı.
Sözleşme yaşatır sloganı da marjinal kesimlerin ideolojik kavga aparatı olma dışında hiçbir anlam taşımıyor. Bu sloganların arkasına saklananlar bize örnek gösterdikleri batılı ülkelerdeki vahim tabloyu ya bilmiyor ya da bilmek, görmek istemiyor. Sözleşme değil, kanunlar yaşatır.
CHP dönemini hatırlattı, bir daha o günlere dönülmeyecek diye ekledi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e de seslendi.
CHP lideri Özel, yüreği yanık Diyarbakır annelerinden bir selamı niçin esirgiyor? CHP faşizan tarihiyle ne zaman yüzleşecek? Ne zaman milletle ve milletin değerleriyle barışacak? Eski genel başkanın parti içi darbeyle emekliye sevki ve seçim sürecinin tamamlanmasıyla birlikte CHP'nin helalleşme tiyatrosu da tümden rafa kaldırıldı.
Erdoğan sözlerini aile içi şiddetin bağımlılıkla yakın ilişkisine dikkat çekerek sürdürdü. Sözü bu kez CHP'li belediyelere getirdi, uyardı.
31 Mart sonrası el değiştiren kimi belediyelerin ilk icraatlarından birinin alkol tüketimini özendirici adımlar olmasını asla iyi niyetli bulmuyoruz. Vasle Dansla, kadeh tokuşturmakla modern olacağını zannedenler artık Batı'nın bile terk ettiği arkaik bir ideolojinin adeta son temsilcileridir. Bu ülkede herkesin hayat tarzı anayasamızın güvencesi altındadır.
Dizi ve film sektörüne de dikkat çeken bir çağrı yaptı.
Sinema ve dizi sektörümüzün de artık kendine bir çeki düzen vermesi gerektiğine inanıyorum. Bunun engellenmesi noktasında hepimize, özellikle de yapımcılara, senaristlere, medya organlarına ve RTÜK'e sorumluluk düşmektedir.
Erdoğan, Salı günü yapılacak NATO-Ukrayna zirvesi öncesi NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'yi de kabul etti.